Arkadaşlar merhabalar. Ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hoca. onuncu sınıf birinci ünite soru çözümünde edebiyat, tarih ve din ilişkisi, Türk edebiyatının ana dönemleri ve Türkçenin tarihi gelişimi sorularından oluşan kazanım kavrama testimizi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci soru gördüğünüz gibi bir parçada anlam sorusu. Şimdi parçada anlam sorularında önce, gerçi diğer sorularda da öyle. Önce nereye okuyoruz arkadaşlar? Soru kökünü okuyoruz. O yüzden ben burayı önce de maviyle çizdim. İlk soruda bu uyarıyı yapacağım. Bir daha yapmayacağım. Bunu artık öğrenmiş olmamız gerekir. Soruya her zaman soru kökünden başlayarak çözüyoruz. Bakalım bu parçayla ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi burada bir anahtar kelimemiz var. Çıkarım. Çıkarım sorularında arkadaşlar normal parçada anlam soruları dışında parçada verilmeyen bilgilerin ötesindeki bilgilere de yorumlayarak ulaşabiliriz. Bunu unutmayalım. Soruya geçelim bakalım hangi bilgileri yorumlayarak yukarıdan edinebileceğiz görelim. Edebiyat hangi konuya değinirse değinsin o konuyu kendi ilgi alanına katan bilim dallarıyla yarışamaz. Tamam. Edebiyat hangi konuya değinirse değinsin o konuyu kendi ilgi alanına katan bilim dallarıyla yarışamaz. Tarihi bir olayı işleyen bir edebi metin bir tarih makalesine bilgi açısından denk olamaz. Edebiyat ürünleri bilimsel bir tarih eseri kadar güvenilir değildir. Sanatkarların amacı okurlarını etkilemek, onlarda güzellik duygusunu uyandırmaktır. Etkilemek, güzellik duygusu uyandırmak. Hiçbir okurda bir edebi eseri tarih kitabı gibi eline alıp okumaz. Tamam, devam edelim. bir. Edebiyat en çok tarih bilimiyle ilişkilidir. Edebiyatın en çok tarih bilimiyle ilişkili olduğuna yönelik herhangi bir bilgi yukarıda yok. Biri kesin elerim. Biri elediğime göre A ve deniz ışıklarını da elerim. Elimde B, C ve Edirne kaldı. Devam edelim. Estetik kaygı edebi eserlerin çıkış noktasını oluşturur. Hmm, olabilir. Yukarıda tam olarak bu cümleye benzer bir cümle yok. Ama ne var? Estetik kaygı var. Şimdi estetik kaygı demek okurlarını etkilemek, onlarda güzellik duygusunu uyandırmak değil mi? O zaman ben ikiye ulaşırım. Şimdi ikiye ulaşabiliyorsam Ceyhan'ı da elerim. Yalnız iki ya da iki üç cevabımız olacak. Hadi bakalım. Yazar ve şairler eserlerinde tarih biliminden yararlanırlar. Hmm, hocam yukarıda tarih biliminden yararlanır diye bir şey yazmıyor. Yazmıyor ama sen şu çıkarımı yapabilirsin. Bak çıkarım burada karşına çıkacak.
Nasıl bir çıkarım yapabilirsin? Şimdi yazar ve şairler eserlerinde tarih biliminden yararlanmasaydı burada edebiyat ve tarih birbiriyle kıyaslanır mıydı? Kıyaslanmazdı. Edebiyat, edebi metinle tarihi makale birbiriyle, tarihi metin birbiriyle kıyaslandığına göre ikisi arasında bir ilişki var. Ben bu ilişkiye bu metinden ulaşabilirim ve Edirne'yi işaretlerim. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi bilgi sorusuyla karşı karşıyayız. İşimiz yukarıdaki sorudan çok daha kolay. Biliyorsam çözerim, bilmiyorsam çöze-, çözemem. Hadi bakalım. Bu parçada sözü edilen alfabe Yusuf Has Hacip'e ait eser ve bu eserde kullanılan dilin tarihi dönemi. Hmm. Eser soruyor, tarihi dönem soruyor, alfabe soruyor. Hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım bu alfabe Türklerin Göktürk alfabesinden sonra Arap alfabesinden önce kullandıkları alfabedir. Şimdi burada birinci bilgiyi veriyor bana. Birinci bilgi. Güzel. Göktürk'ten sonra olsun, Arap'tan önce olsun. Tamam. İlk İslami ürünler Türklerin bu alfabeyi kullandıkları altı on üçüncü yüzyıl döneminde kalemine alınmıştır. Hmm, geçiş dönemi eserleri bu alfabeyle kaleme alınmış. Yusuf Has Hacip'e ait ilk siyasetnamenin bir nüshası da bu alfabeyle yazılmış. Dil, edebiyat ve kültür tarihimiz bakımından oldukça önemli olan bu eserde Yusuf Has Hacip ideal bireylerden oluşan bir toplum ve devletini konu alır. Şimdi ben bunu iki bilgiden çözerim. Bir, Göktürk alfabesinden sonra kullanılan alfabe. İki, Yusuf Has Hacip'e ait eseri, yani geçiş dönemi eserini ben biliyorsam şıkları eleyerek yaparım. Şu bilgi daha kolay. Türklerin Göktürk alfabesinden sonra kullandığı alfabe ne olabilir? E, Göktürk Devleti'nden sonra Uygur Devleti yok mu? O zaman Uygur'u ararım şıklarda. Latin değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti. Soğut değil, Kiril değil, Arap değil, e, Uygur, Ceyhan, tamam. Yusuf Has Hacip'e ait kitap, Kutadgu Bilig, tamam. Dönem, iki bilgiyi zaten teyit ettim. Dönemi bilmesem de Ceyhan'ı işaretlerim. <coughs> Bu soru üçüncü yoldan da şöyle çözülür arkadaşlar. Şimdi dönemlerde zaten bir eski Türkçe vardır, bir de Orta Türkçe vardır. Şu dönemlerin hepsi doldurma şık. Bunları öğrenin, kafanızı karıştırmayın. Bana e, dilin tarihi dönemini soruyorsa Türkçenin iki tane ana tarihi dönemi var. Bunu da ek bilgi olarak buraya bırakıyorum. üçe geçiyorum. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisi edebiyatın din ile ilişkisini gösteren bir açıklama içermektedir? Tamam. Din arayacağım. Aşağıdaki cümlelerde din arayacağım. Hadi bakalım. Şehname'de Efresiyap adıyla geçen Alper Dunga, milattan önce dokuzuncu yüzyıla kadar devam eden Saka Devleti'nin hükümdarıdır. Din var mı? Yok. Manas Destanı Kırgızların Kalmuklular, Çinliler, Uygurlarla yaptıkları hürriyet mücadelesinin derin bir vatan millet sevgisi. Yok. Evliya Çelebi'nin gezip gördüğü yerleri ve şahit oldukları olayları konu alan on ciltlik seyahatnamesi. Yok.
Saltukname yeni toprakların yurt haline getirilmesi ve Müslümanlaştırılması, hmm, Müslümanlaştırılması konusunda yazılan battanname ve danışmatname türünde bir hakikattir. Tamam, Müslümanlık eşittir din. Denizli'yi işaretleyelim. Dörde geçelim hızlıca. Bu edebi metin edebiyatın hangi bilim dalıyla doğrudan ilgisini göstermektedir? Tamam, bu edebi metin edebiyatın hangi bilim dalıyla doğrudan ilgisini göstermektir? Bakalım. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Kardeşim Kültigin ile iki şahat ile ölesiye bitesiye çalıştım. Ondan sonra Tanrı yardım ettiği için ölecek milleti dirilttim, çıplak milleti giydirdim. Yoksul milleti zengin ettim, az milleti çok ettim. Başka milletlerden daha iyi kıldım. Türk Oğuz beyleri ve milleti işitin. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe Türk milleti, senin devletini ve töreni kim yıkıp bozabilir? Oy, güzel, güzel. Peki, tarih, sosyoloji, psikoloji, dil bilimi, felsefe. Ne ile ilgili? Ne ile ilgili olabilir? Şimdi metin ne ile ilgili arkadaşlar? Gündüz oturmadım, kardeşim Kültigin ile iki şat ölesiye bitesiye çalıştım. Türk Oğuz beyleri bana ne ile ilgili bilgi veriyorsa o bilim dalıyla ilgisini göstermektedir. Bu tarihle ilişkili olmaz mı? Ben şimdi bu günümüz değil değil mi? Bu Göktürk dönemiyle ilgili bir metin. Nasıl anlıyorum Göktürk dönemi olduğunu? İşte Kültigin'den bahsediyor. E tamam, bana benim buradan ulaşabileceğim bilgiler sosyolojiyle mi ilgili, psikolojiyle mi, dil bilimiyle mi, felsefeyle mi ilgili? Yoksa ben buradan tarih bilgisine mi ulaşıyorum? Tarihe ulaşıyorum. O zaman cevabım tarih derim. beşe geçelim. Gelsin bakalım beş. Bu parçada sözü edilen ürünler Türkçenin hangi dönemine aittir? Ha, diğer soruda dedim ki Türkçenin zaten iki dönemi var. Ne var? Eski var, orta var. A, B, E zaten doldurma şık. Hadi o zaman yukarıya bakalım bir de. Orhun Abideleri Türklerin bilinen ilk alfabesi Göktürk alfabesiyle. Tam ilk alfabe Orhun Abidesi. Türk tarihinin ilk yazılı belgesi. E tamam, ilk, ilk, ilk olduğuna göre orta olma ihtimali var mı? O zaman ilk dönemimiz nedir? Eski Türkçe dönemimizdir. Arkadaşlar bunu şöyle aklında tutabilirsin bak. Eski Türkçe Selçuklu Devleti'ne kadar eski Türkçe, Selçuklulardan sonra Orta Türkçe. Tamam mı? Hadi o zaman altıncı soruya geçelim. Geldik altıya. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın bir özelliği değildir? Tamam, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın özelliği değildir. Ben böyle soruları seviyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar aynı zamanda öğreten sorulardır. Yanlış şıkkı bulduğumda diğer dört şık nedir? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın özelliğidir. Yani ben İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın bana dört tane özelliğini bu soru bana öğretir yanlış yapsam bile. Tamam mı? Bu soruları yanlış yapsanız bile diğer dört şıkkı not alın. Ders çalışın oradan. Bakalım hadi o zaman. A. Gök Tanrı inancının etkisi görülür. E tamam, İslamiyet öncesi Gök Tanrı. Değil mi?
Dil yabancı dillerin etkisinden oldukça uzaktır. Evet, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın önemli özelliklerinden birisi yabancı sözcük sayısının dilde neredeyse yok denecek kadar az olmasıdır. Güzel. Şiirlerde nazım birimi dörtlük, ölçü hecedir. Evet, Türklerin milli ölçüsü nedir arkadaşlar? Hece ölçüsüdür ve ayrıca biz dörtlük söyleyerek şiir yazarız, şiir söyleriz. Tamam, güzel. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü bu dönemde kaleme alınmıştır. Hayda, olur mu? Türkçenin bilinen ilk sözlüğü bu dönemde nasıl kaleme alınacak? İslamiyet öncesi dönem bu. Daha doğru düzgün yazı yok. Yazılı eserlerimiz çok az burada. Denizli yanlış bilgi. Değil mi? E. Yazılı ve sözlü edebiyat şeklinde iki koldan ayrılmıştır. Evet, doğru. Biz İslamiyet öncesini sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat diye ikiye ayırırız. Yazılı edebiyat bölümümüzde hangi metinlerimiz var? Uygur metinleri var. Bir de ne var? Uygur dışında ne var? Bir de Göktürk kitabeleri var. Bundan başka yok. Sözlüğümüz bu dönemde değil. İlk sözlüğümüz çok sonra. Geçelim yediye. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Tamam. Bakalım. Bu da öğreten soru. Şimdi yanlışı bulduktan sonra dört tane bana doğru öğretir. Halk edebiyatında kullanılan dil halkın kullandığı sade Türkçedir. Evet, halk edebiyatında, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında halkın kullandığı dil sade Türkçedir arkadaşlar. Yani yabancı dil etkisinden uzaktır. Doğru. Divan edebiyatında Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalar sıkça kullanılır. Evet, divan edebiyatını biz zaten kimden alıyoruz? Arap ve Farslardan alıyoruz. Dolayısıyla onların sözcükleri ve tamlamaları sıkça dilimize geçiyor ve anlaşılmaz bir dile sebep oluyor. Anlaşılmaz bir yazı diline sebep oluyor. Doğru. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı halk ve divan edebiyatı olmak üzere ikiye ayrılır. Olmaz. Bak şimdi ben yukarıdaki soruda ne öğrendim? Bilmiyorsam bile. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı yazılı ve sözlü olarak ikiye ayrılır öğrendim. Şimdi yedide bu bilgiyi kullan. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı halk ve divan edebiyatı olmak üzere mi ikiye ayrılır? Hayır, ayrılmaz. Bu yanlış çıkım. Halk ve divan diye ikiye ayrılan, iki ana kola ayrılan edebiyat nedir arkadaşlar? İslamiyet etkisinde, yani İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatıdır. Biz yine Denizli ve Edirne'yi okuyalım. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatının oluşumuna Tanzimat Fermanı. Evet, Tanzimat'la birlikte biz yönümüzü batıya dönüyoruz Osmanlı Devleti'nde. Türk edebiyatının dönemlerinin belirlenmesinde kültürel değişim göz önünde bulunmuştur. Evet, kültürel değişim ve medeniyet değişimleri edebiyatın dönemleri ayrılmasında etkili olur. Bunu konu anlatımda anlatmıştım sizlere deyip sekize geçiyorum.
Güzel. Basit bir soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabelerden biri de Göktürk kullanmıştır, Uygur kullanmıştır, Arap'tır, Latin'dir ama Sümer değildir. Sümer bizden çok önceki bir medeniyet ve biz o alfabeyi hiç kullanmadık arkadaşlar. Geçtim dokuza. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar zamanında yazılan eserlerden biri değildir? Karahanlılar zamanında yazılan eserler ne ola ki diyeceksiniz. Basit. Geçiş dönemi eserlerini soruyor. Geçiş dönemi eserler eski Türkçe Karahanlı döneminde yazılmıştır. Tamam, hangisi geçiş dönemi eseri değil? Kutak Kulik, Divan-ı Hikmet, Atabatül Hakayık, Divan-ı Ligatü Türk, e, Edirne diyorum ve ona geçiyorum. Bu dördü geçiş dönemi eseri. Bu değil değil mi? Bu kimin arkadaşlar? Bu Yunus Emre'nin Tekke ve Tasavvuf Edebiyatı. on dördüncü yüzyıllarda. Ona geçtik. Hadi bakalım düzeltelim, ona geçelim. Bu parça aşağıdaki dönemlerin hangisine ait olabilir? Yukarıda bir parça vermiş. Sen bu parçanın da anlatılanlardan dil ve şekil özelliğinden hangi döneme ait olduğunu bul diyor sana. Bakalım. Hangi döneme ait olabilir? Üze kök tengri. Ha, gök tengri. Gök tanrı var hocam. Bu hangi döneme ait olabilir? Bak gök tanrıyı gördüm. Ben aslında şimdi direkt şıklara geçerim arkadaşlar. Tamam mı? Ama sizin için biraz daha okuyayım. İki ara kişi oğlu kılınmış. Kişi oğlunda üze ecüm apan bümün kağan, istemi kağan olurmuş. Yani şunu diyor. Üste mavi gök, altta kara yer yaratıldığında iki arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlu üstüne ataların Bumin Kağan, İstemi Kağan hükümdar olmuş. Tamam, Göktürk dönemi, Göktürk dönemi olduğunu artık iyice kesinleştirdik. Değil mi? O zaman Göktürk dönemi hangi dönem? Mesela Tanzimat olur mu? Olmaz. İslami dönem olur mu? Olmaz. Geçiş dönemi olur mu? Olmaz. Burada da İslamiyet var. İslamiyet öncesi dönem olmak zorunda. Tamam, yazılı sözlü diye ikiye ayırıyorum İslamiyet dönemi. Sence bu sözlü mü yazılı mı? Sözlü mü yazılı mı? Nereden bileceksin hocam? E bunlar Göktürk kitabelerine ait değil mi? Kitabe bunlar bak. Sözlü olsa zaten şiir şeklinde olur. Bu bir düz metin. E düz metin bu. Yazılı edebiyat dönemi şekil özelliği bana ve Göktürk kitabelerini bildiğime göre beni yazılı edebiyata götürür. Hadi on bire geçelim. on bir de güzel bir soru. Kolay bir soru. Bu parça aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Tamam, parçada neler de anlatmış bakalım. Tarih, coğrafya, sosyoloji, psikoloji, felsefe, hukuk falan diyor. Bakalım neyle ilgili? Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin. Hmm, Selahaddin. Kılıç arslan gibi iclaline ettin ayran. Kılıç Arslan. Sen ki İslam'ı kuşatmış. İslam. Arkadaşlar devamını okumuyorum. Ne bu? Selahaddin, Kılıç Arslan, İslam. Ne bu? Psikoloji olur mu? Felsefe olur mu? Sosyoloji olur mu? Hak bilimi olur mu? Eh, tarih ve din. O zaman on ikinci soru.
Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'in kabulünden önceki döneme ait bu dörtlükten çıkarılamaz? Kolay. Bak bana yukarıdaki dörtlüğü vermese bile çözerim bu soruyu. Şu, şu dörtlüğü hiç görmesem bile ben bu soruyu çözerim. Niye? İslamiyet'in kabulünden önceki döneme ait özellik soracak bana. Özellik soracak. Hadi bakalım o zaman. Nazım birimi dörtlüktür. Evet. Türkler dörtlükle yazar. Bunu her zaman söylüyorum. İster İslamiyet öncesi, ister İslamiyet sonrası halk edebiyatı olsun. İçeride Arap ve Fars yoksa, Türkler varsa dörtlük kullanıyoruz. Ölüm teması işlenmiştir. Ha, ölüm teması için bir okuyalım o zaman. Alper Tunga öldü mü? Tamam, ölüm teması var. Yarım uyak tercih edilmiştir. İslamiyet öncesi zaten yarım uyak tercih edilir. Şuralarda yarım uyak aramaya çalışma. Geç. Hece ölçüsü tamam, zaten hece ölçüsü. Bakmama gerek var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye. yedili hece ölçüsü diye gerek yok. Ağır ve sanatlı dil. Ağır ve sanatlı dilin İslamiyet'in kabulünden önceki dönemde ne işi var? Biz diyoruz ki yabancı etkisinden uzak bir dil vardır. Aynı şekilde halk edebiyatında da, aşık edebiyatında da yabancı etkisinden uzak bir dil vardır. Niye? Bunlar çünkü Türklerin kendi öz edebiyatıdır arkadaşlar. Ağır ve sanatlıdır nerede vardır? Divanda vardır. Niye? Divan edebiyatı Arap ve Fars var. Değil mi? Nerede vardır? Servet-i Fünun'da vardır. Nerede vardır? Fecr-i Ati'de vardır. Değil mi? Bunlar ağır bir Arapça, Farsça ile karışık Osmanlıca dediğimiz bir yazı dilini kullanırlar. Divan edebiyatı, Serveti, Fecr-i Ati dönemlerinde ağır ve sanatlı bir dil vardır. Bunun dışındaki edebiyat dönemlerinde ağır ve sanatlı bir dil kullanılmamış deyip kazanım kavrama testimizin birinci testini burada bitiriyorum arkadaşlar. Konuda sıkıntı yaşıyorsan konu anlatım videosuna dönebilir, onu izleyebilirsin. Hocam bu on iki soru bize az geldi diyorsan hemen bu videonun arkasından ünite değerlendirme sorularını da çözüp videonun sonuna koymuş olacağım. O videoya geçiş yapıp üniteyi tamamen pekiştirebilirsin. Ünitenin sonunda değerlendirme sorularını bulamamışsan hala koymamışım demektir. Hala koymadıysan ne yapacaksın? Kanala abone olup bildirimleri açıp benden haber bekleyeceksin. Hadi bakalım, hoşça kal.